Baba 12 yıl oldu ya 12 yıl bitti baba algı da bitti Gelecen mi? Valla Gelme Ben annemle babamla mutluyum Algı değil arkadaşlar gerçek Üzgünüm ama can yakamıyor gerçek Bana bir masal anlat baba içinde hüzün olmadan Mutlu sonla bitsin olur mu? Gözlerim dolmadan şu hayatta Her şeyi ben fark ediyorum sonradan Ve hiçbir şey gerçek değil yalan kolpadan Senden geriye kalan birkaç fotoğraf ve telefonlu Giderken düşünmedin mi bak oğlum da telef oldu Umutlarım kuş gibiydi çırpınırken yere kondu Öyle böyle yaşıyoruz işte ikinci sene doldu Hanginiz anlayabilir ki yaşadığım bu anı Haddi hesabı yok sana okuduğum duanın Elimden gelen bir şey yok alkolün de etkisiyle Günden güne artıyor sol taraf Yarı. Bundan sonra her şeyi ben zamana bıraktım Kimseler de kızmasın da akıl benden bıraktı Benim özlediğim mutluluk baya bir uzakta Ulaşabilmek imkansız her tarafta tuzak var